Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem görüntüleri Afra Saraçoğlu ailesiyle birlikte işte görüntülendi. O görüntüleri sizlere aktarıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem paylaşımlarımız gelecek. Takipte kalırsanız zaten mutlu olurum. Neler düşünüyorsunuz? Güzel görüntülerimiz olacak. Sizler de güzel paylaşımlarımızdan anında haberdar olacaksınız arkadaşlar. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Birkaç saat içinde Mert Ramazan Demir'le de ilgili yeni paylaşımlarımız olacak. Bizi takipte kalanlar zaten tüm paylaşımlarımızdan haberdar olabilecek. Bildiğiniz gibi Ağustos'tayız. Ağustos'un sonlarına doğru, ortalarına doğru arkadaşlar, Yalı Çapkını'nın çekimleri başlayacak ve sizlere sıcak sıcağına Yalı Çapkını'nın çekimlerinden görüntüleri sizler için aktaracağım. Kendinize iyi bakın.